Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Ben Buket. Herkesin kolaylıkla yapabileceği nefis bir erikli kek tarifim var. Ve ayrıca glutensiz beslenmek zorunda olanları da düşünerek glutensiz unla hazırladım bu keki. Normal undan hiç farkı yok. Hatta daha da pamuk, daha da güzel bir kek oldu. Şimdi birazdan size bazı püf noktaları da söyleyerek yapımına başlayacağım kekimin. Ben anjelik erik kullandım. Siz istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Mürdüm eriği de olur, şeftali, kayısı, ne isterseniz bu hamur hepsine çok yakışacaktır. Hem de 5 dakikada hazırlayıp tavada pişireceğiz kekimizi. Şimdi öncelikle tavanın altına dizeceğimiz erikleri dilimliyorum. 2 tane erik dilimledim. Minik bir tereyağını şöyle eritiyorum tavamın altında. Tavam 24 santim. 24-26 iyidir. Çok küçük olmasın, içi pişmeyebilir sonra kekimizin. Güzelce böyle üste gelecek sonra. Bu aynı zamanda bir alt üst kek. Benim elmalı alt üst kekim vardır. Çok yüz binlerce de seyredildi. Kanalımda mevcut. Onun gibi bunu da ters çevirerek sunacağız. O yüzden biraz güzelce dizin. Şimdi yarım kaşık toz şeker serpiyorum üstüne. Ayrıca kekimiz az şekerli. Hepsinde 2,5 kaşık şeker var. Arzu eden daha bile az koyabilir çünkü içinde de erik olacak. Çok az şöyle belli belirsiz de tarçın serpiyorum. Fazla tarçın meyveyi çok kurutabilir ve acılaştırabilir. Şimdi hamuruna koyacağım. Yine sanırım 2 tane doğradım. Küçük küçük erikleri doğruyorum. Minik minik doğrayacağım erikleri. Ve bunu hamurun içine ekleyeceğiz. Benim bu tarz yaptığım elmalılarım da var biliyorsunuz. Hamurunun içinde de elma var mesela. Şimdi bir yumurta koydum ben ve 2 kaşık şeker koyuyorum. Şekerler de tepeleme değil arkadaşlar. Meyve o kadar lezzetliydi ki bir kaşık bile konabilirmiş. Bir çay bardağı kefir ilave ediyorum. Toplamda yarım çay bardağı yağ koydum. Sıvı yağ, bir minik de içine tereyağı attım. Tavaya kestiğimde tereyağı, bir minik de ondan ekledim lezzet versin diye. Şimdi az olduğunu gördüm ben harcımın, küçük olacak bu dedim. Bir yarım çay bardağı daha kefir ilave ettim. Şimdi bakın glutensiz un böyle bir un. Böyle nişastaya benziyor. Sanki mısır nişastası gibi kesik kesik. Biraz daha sarımsı. Nişasta daha beyazdır. Hamur işlerinde gayet güzel sonuç veriyor. Hiç tedirgin olmayın. Her şeyde kullanabilirsiniz. Bir su bardağı koydum. Bir yarım daha koyacağım. Bir kıvamına bakalım. Bir tane kabartma tozu koyuyorum. Bir vanilya, bir kabartma tozu. Şimdi şöyle bir karıştıracağım.
Ben çok sık tarif yaptığım için o bolca aldım kabartma tozunu. Bir kaşık kadar bir paket yapıyor. Ben artık çoğunlukla öyle kullanıyorum. Kaşıkla koyuyorum o yüzden. Yarım su bardağı daha ekleyerek 2 su bardağına yakın glutensiz un koydum kekime. Şimdi çırpıyorum, dokuyu görün. Kefir de var ya içinde, o da çok güzel bir doku veriyor. Pamuk gibi yapıyor kefir kekleri. Glutensiz un şöyle hafif topaklı gibi olur ama çırptıkça bakın çok güzel bir kıvam alıyor. Hepimizin de yiyebileceği, çünkü gluten çok lazım bir şey değil yani sağlığımız için. Sizler de kullanabilirsiniz. Herkes kullanabilir glutensiz unu. Ama sorunu olanlar özellikle, çünkü glutensiz besleniyor. Doğradığım o iki tane eriği de, anjelik eriği de içine ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi biraz yoğun kıvamlı bir kek yaptım. Erikler dibe çöküp yanmasın, içinde güzel dağılsın diye. Ne olsa sulu meyveler bunlar. Hafif böyle yoğun olsun ki hangi kek hamurunu yaparsanız yapın. Birazcık üzüm geldi aklıma. Kuru üzüm serpiyorum eriklerimin üzerine. Erikler burada beklerken ben kek harcını çırparken onlar sulanmış bile orada. Şekerle birlikte. Şimdi dökeceğim, güzelce boşaltacağım. Çok güzel bir kek kıvamı oldu. Bu tamamen benim tecrübelerimle, artık sizlerin de az çok kendi takipçilerimin zevkini az çok anladım. Ona uyum sağlayarak güzel bir tarif oluşturdum. Sonuçta gerçekten çok güzel oldu. Bakar mısınız? Sanki krema. Kefiri tavsiye ederim. Sık sık kullanın keklerinizde. Çok güzel oldu. Şimdi az sonra pişirmeye başlayacağız. Üzerine de birazcık üzüm serpeceğim. Evde ne meyve varsa, hele ki böyle bekler bekler biraz kötüleşmeye başlar. Benim bu mottomdur biliyorsunuz, işte kabak kötülüyorsa değerlendirin. Meyveleri de hemen değerlendirin. Atın bir kek yapın bence. Böyle içine bol meyve koyacaksınız. Beyaz şeker koymaya da bilirsiniz. Bakın ocağın küçük gözünde ve kısık ateşte. Üzerine birkaç kat katladığım alüminyum folyoyu koyuyorum ve tavamı oturtuyorum. Benim bu tavaya hiç koymaya da bilirim. Hani siz görün diye koydum alüminyum folyoyu. Altı çok kalın ama bazı tavalarda altı yapışabiliyor. Yani ince oluyor. Mutlaka şöyle 4-5 kat katlayıp koyun. Pişmeye başladı ve bu şu anda yani toplamda kekim benim kısık ateşte 40 dakikada pişti. O arada benim mutfakta işlerim vardı. Yaptım, ettim ve yavaş yavaş hava kararmaya başladı.
İçinden böyle dikkatli bakarsanız meyve suyunu vermeye başladı. Dışarı doğru böyle püskürtüyor suyu. Eriklerin güzel şekerli lezzeti. Ve 40 dakika sonra şimdi üzerinin kuruduğunu fark ettim ben. Bütün tava keklerimde aynı şeyi söylüyorum. Artık bunu ters çevirmeyeceğiz. Tatlıda ters çevirmiyorum ben. Tuzlularda çeviriyorum iki tarafını da. Çünkü kuru olur, gerek yok. Bakın içi gayet güzel pişmiş. Sadece rengi beyaz. Çok güzel. O kadar pamuk ki çöpü soktum bile belli olmuyor ki tam dibine kadar baktım ben. Ters çeviriyorum. Sıcaktı tava. <laughs> Biraz elim yandı çünkü gece oluyor artık. Hava kararıyor. Size göstermem lazım. Şu anda balkondayım. Azıcık böyle bir vişne reçeliyle onu renklendirmek istiyorum. İsterseniz yine erikten azıcık pişirip marmelat yapabilirsiniz az şekerli. Onu da sürebilirsiniz. Bu biraz cilası oldu bu kekin. Şimdi glutensiz unun şöyle bir farkı var. Biraz daha iri gözenekli ve çok böyle pamuk gibi yapıyor kekleri. Yani çok güzel yakışıyor hamur işlerine, bilginiz olsun. Bunu kepekli unla da, tam buğdayla da her şekilde yapabilirsiniz. İçine de meyveleri doğruyoruz ya, yani tüm unları kaldırır. Çok güzel bir lezzet olur eminim. Bakın bir pamuk. Çok lezzetli. Bugün yani ben de dedim ki güzel bir tarif yaptım. Arkadaşlarım, takipçilerim de çok mutlu olacaktır. Tam böyle akşam güneşin batış rengi vurdu keke arkadaşlar. Az sonra onu içeri alacağım. Hava biraz daha kararıyor çünkü. Şimdi mutfakta ışık altındayız. Kek gerçekten nefis bir kek oldu. Dediğim gibi arzu edilirse hiç şekersiz de yapılabilir. Çünkü meyvesi bol. Zaten tek yumurta kullandık. Ben böyle arada hiç şekersiz yapıp diyabet hastalarına hem böyle glutensiz yaparak da onlara böyle hizmet de vermek, yardımcı da olmak istiyorum. Bazen hiç unsuz yapıyorum, hiç un yiyemeyenler için. Elimden geldiğince güzel tarifleri sizlerle paylaşıyorum. Gerçekten nasıl diyeyim size, pasta kıvamında o meyvenin suyunu düşünün. Bir kekten çok daha sulu ve yumuşak bir kek oldu bu. Pasta gibi oldu, meyveli pasta gibi. Ben çok sık yaparım yıllardır tavada kekleri. Çok pratiktir. Henüz yapmadıysanız mutlaka kanalıma bakarak tava lezzetleri diye öğrenin, siz de tavada yapın derim size. Kanalıma eğer abone olursanız bildirim zilini de lütfen açın ve tümü diye işaretleyin ki sık sık paylaştığım tariflerimden hemen haberdar olabilirsiniz o zaman. Instagram'da da Huzurlu Mutfak ve Huzurlu Diyet olarak varım ben senelerdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Mutlaka aranızda yapacak olanlar vardır. Yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu olurum.